Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili öğrencilerim, sevgili üçüncü sınıflarım. Bugün ders kitabımız sayfa elli dokuzdan yetmişe kadar birlikte yapacağız. Konu değerlendirmelerimiz var. Öncelikle toplama işlemimiz birinci sorumuz üç bir daha dört, yedi sıfır daha yedi, dört üç daha yedi, yedi yüz yetmiş dört. iki iki daha dört, dört dört daha sekiz, sekiz bir daha dokuz, dokuz yüz seksen dört olacak. altı iki daha sekiz, beş sıfır daha beş, üç üç daha altı, altı yüz elli sekiz olacak. beş iki daha yedi, altı sıfır daha altı, beş dört daha dokuz, dokuz yüz altmış yedi. Bunlar eldesiz toplamalarımız, kolay olanlarımız sevgili öğrencilerim. İkinci sorumuz eşleme yapın sonuçları diye söylemiş. sekiz yedi daha on beşin beşi elde var bir. beş dört daha dokuz, bir de elde on, yine eldemiz bir. iki bir daha üç, bir de elde dört, dört yüz beş. Bakın eşledim. Lütfen sizler de eşleyin. beş dört daha dokuz, altı iki daha sekiz, beş iki daha yedi, yedi yüz seksen dokuz. Lütfen eşleyelim ben gibi. Burada altı beş daha on birin biri elde var bir. dört iki daha altı, bir de elde yedi. Eldemiz artık yok. üç iki daha beş, beş yüz yetmiş bir de lütfen eşleyin. yedi altı daha on üçün üçü yazdık. Eldemiz bir. dört iki daha altı, bir de elde yedi. Eldemiz bitti. dört üç daha yedi, yedi yüz yetmiş üç. Bu şekilde lütfen eşleyin. Üçüncü sorumuz işlemleri yapınız. İşlem sonuçları aynı olanları aynı renge boyayın diye söylemiş. beş üç daha sekiz, bir daha dokuz. Bakın altı iki daha sekiz, beş bir daha altı, altı yüz seksen dokuz. Bakın bunun sonucu. Buraya topladığımızda sevgilerim sekiz yüz doksan dört yapıyoruz. sekiz altı daha on dört, elde var bir. dört, beş, üç daha sekiz, bir de elde dokuz. Eldemiz gitti. beş, yedi, bir daha sekiz, sekiz yüz doksan dört. Buraya geldiğimizde beş, dört daha dokuz, altı daha on beşin beşi elde var bir. iki, iki daha dört, bir de elde beş. Eldemiz gitti. altı, yedi ve sekiz, sekiz yüz elli beş. Buraya geldiğimizde altı, sekiz daha on dördün dördü elde var bir. bir, yedi daha sekiz, bir de elde dokuz, eldemiz gitti. beş, yedi, bir daha sekiz, sekiz yüz doksan dört. Bakın bu şekilde olunca sekiz yüz doksan dört. Burada da sekiz yüz doksan dört var. İkisini aynı renge sarıya boyadım. Son işlemimiz altı, iki daha sekiz, bir daha dokuz, yedi, bir daha sekiz, üç, beş, altı, altı yüz seksen dokuz. Bakın altı yüz seksen dokuzda da buradaki altı yüz seksen dokuz. Bunların ikisini de maviye boyadım. Lütfen siz de bu şekilde boyayın. Bir yardım kermesine birinci gün iki yüz kırk beş, ikinci gün iki yüz seksen beş kişi katıldı. Kermese iki günde toplam kaç kişi katıldığını bulunuz demiş. Alt alta topluyoruz. Birinci gün, bu da ikinci gün sevgili öğrencilerim, toplayacağız. beş beş daha on, elde var bir. sekiz dört daha on iki, bir de elde on üçün üçü elde var bir. iki iki daha dört, bir de elde beş. beş yüz otuz kişi iki günde kermese katılmış sevgili öğrencilerim. Evet, toplananları burada konumuzu anlatıyor. Konu değerlendirmemiz var. Devam ediyoruz şimdi.
İşlemleri yapın, işlemlerin sonuçlarını karşılaştırın diyor. Şimdi sevgili öğrencilerim burada toplananların yeri değiştiğini. Bakın üç yüz yetmiş iki, dört yüz beş, yüz otuz sekiz toplanıyor. dokuz yüz on beş yapıyor. üç yüz yetmiş ikiyi bakın altı almış. yüz otuz sekiz yukarıya almış. dört yüz beşi en altı almış. Yerlerini değiştirdiğinde sevgili öğrencilerim topluyorum. Bakın yine dokuz yüz on beş çıkıyor. Bakın tekrar yerlerini karıştırıyorum. üç tanesinin. dört yüz beş en üstte, üç yüz yetmiş iki en altta. Yine topluyorum. Sonuç yine dokuz yüz on beş çıkıyor. Üçünün de sonuçları aynı çıkıyor. Evet, alttaki de aynı şekilde üç yüz yirmi dört, yüz otuz altı ve yüz yedi. Üçünü topladım. beş yüz altmış yedi çıkıyor. Yerlerini değiştiriyorum. Bakın yüz otuz altıyı en üstte alıyorum. yüz yediyi ortaya alıyorum. üç yüz yirmi dördü en alta alıyorum. Tekrar topluyorum. Yine beş yüz altmış yedi çıkıyor. Bu sefer yüz yedi en üstte, üç yüz yirmi dört en altta, yüz otuz altı ortada. Yine topluyorum. Yine beş yüz altmış yapıyor, yedi yapıyor. Yine sonuçlarımız aynı. Üçüncü etkinlikte de iki yüz beş, altı yüz on iki, yüz yetmiş altı topladım. dokuz yüz doksan üç. Bakın yer değiştiriyorum. yüz yetmiş altı yukarıya alıyorum. Topladım. Yine dokuz yüz doksan üç. Yine yerlerini karıştırıyorum. Bakın üçünü de farklı şekilde topluyorum. Yine dokuz yüz doksan üç yapıyor. Yani yine sonuçlarımız aynı. Buradan hangi sonuca varıyoruz? Öğretmenimizin duymak istediği sonuç bu. Toplamada toplananlar yer değiştirilince sonuç yani toplam değişmez diye yazıyoruz sevgili öğrencilerim. Yıldız koydum. En önemli kısım zaten burası. Şimdi toplananların yer değiştirmesiyle ilgili etkinliklerimiz var. üç yüz on sekize dört yüz on ikiyi topluyoruz. Bakın burada topladım yedi yüz otuz. Sonra iki yüz beş ekledim. Topladım yedi yüz otuz'a iki yüz beşe dokuz yüz otuz beş çıktı. İşlemi buraya yazdım. İkinci kısımda bakın dört yüz on iki ile iki yüz beşi toplayıp sonra üç yüz on sekiz ekliyor. dört yüz on iki ile iki yüz beşi bakın burada topladım. altı yüz on yedi yaptı. Sonra üç yüz on sekizi bakın ekledim. Yine dokuz yüz otuz beş yaptı. Sonuç değişmedi. Toplananlar yer değişince sonucumuz aynı kaldı. B etkinliğinde bakın beş yüz yirmi dört, yüz otuz bir, üç yüz yirmi altı. beş yüz yirmi dört, yüz otuz bir, üç yüz yirmi altı aynı. Ama ne yapıyoruz? Önce yüz otuz bir ile parantez üç yüz yirmi altıyı topladım bakın dört yüz elli yedi yaptı. Sonradan beş yüz yirmi dördü ekledim. dokuz yüz seksen bir yaptı. Bakın yazdım. Yine aynı şekilde bu sefer parantezi ilk ikisini alıyorum. beş yüz yirmi dört ile yüz otuz biri topluyorum. altı yüz elli beş yaptı. Sonradan üç yüz yirmi altıyı bakın topladım. Yine dokuz yüz seksen bir yaptı. Sonuçlar değişmedi. Aynısı oldu. Yan tarafta işlemleri gösterdim sevgili öğrenciler. C'deki işlemimizde de bakın iki yüz on beş, üç yüz yedi, dört yüz on altı bakın aynısı. Önce ilk ikisini topladım bakın. iki yüz on beş ile üç yüz yediye beş yüz yirmi iki yaptı. Sonra dört yüz on altıyı ekledim. dokuz yüz otuz sekiz yaptı. Buraya yazdım. Bu sefer iki yüz on beşi yalnız bırakıp önce üç yüz yedi ile dört yüz on altı topladım. Bakın mavi olan yedi yüz yirmi üç. Sonradan iki yüz on beş ekledim. dokuz yüz otuz sekiz yine aynı sonuç çıktı. Yukarıdakini yine yazabilirsiniz. Toplananlar yer değiştirdiğinde evet toplam yani sonuç değişmez diye yazabilirsiniz sevgili öğrencilerim. Şimdi çıkarma işleminin anlatımı var burada. Bunları geçiyorum. Bunları zaten derste anlatılıyor.
Gelelim altmış dördüncü sayfa sevgili öğrencilerim. Şurada bir etkinliğimiz var. Normal çıkarma işlemimiz. Bakın beşten dokuz çıkmaz. Komşudan aldık. Burası on beş oldu. on beşten dokuz çıktı. altı kaldı. Komşuya verince burada yedi kaldı. yediden yedi çıktı. sıfır kaldı. Evet, dörtten de iki çıktı. iki kaldı. iki yüz altı. Burada da altıdan üç çıktı. üç kaldı. ikiden yedi çıkmaz. Komşudan aldık. on iki oldu. on ikiden yedi çıktı. beş kaldı. Komşuya verince beş kaldı. beşten de dört çıktı. bir kaldı. yüz elli üç. Buraya gelelim. altıdan sekiz çıkmaz. Komşudan aldık. on altı oldu. on altıdan sekiz çıktı. sekiz kaldı. Komşuya verince sıfır kaldı. sıfırdan dokuz çıkmaz. Yine komşudan aldık. on oldu. ondan dokuz çıktı. bir kaldı. Burası da verince dört kaldı. dörtten üç çıktı. bir kaldı. yüz on sekiz sonucumuz. beşten altı çıkmaz. Komşudan aldık. on beş oldu. on beşten altı çıktı. dokuz kaldı. Komşuya verince bir kaldı. birden altı çıkmaz. Komşudan aldık. O zaman on bir oldu. on birden altı çıktı. beş kaldı. Komşuya verince iki kaldı. ikiden de iki çıktı. sıfır kaldı. elli dokuz bizim sonucumuz sevgili öğrencilerim. Şimdi konu değerlendirme etkinliklerimizi yapacağız. dört, bakın üçten bir çıktı. Şurası şöyle iki olacak. Yanlış olmuş. Evet, üçten bir çıktı, iki kaldı. dörtten iki çıktı, iki kaldı. ikiden bir çıktı, bir kaldı. yüz yirmi bir nedir? İşlemimizin sonucu. Şunu silelim, güzelce yazalım sevgili öğrencilerim. Evet, şurası bakın üçten bir çıktı, iki olacak. dörtten iki çıktı, iki. ikiden bir çıktı, bir kaldı. sekizden beş çıktı, üç. ikiden üç çıkmaz. Komşudan aldık, on iki oldu. on ikiden sevgili öğrencilerim üç çıktı, dokuz kaldı. Komşuya verince burada beş kaldı. beşten de dört çıktı, bir kaldı. yüz doksan üç sonucumuz. dörtten yedi çıkmaz. Komşudan alıyoruz. on dört oldu. on dörtten yedi çıktı, dört kaldı. Komşuya verince bir kaldı. birden sıfır çıktı, bir kaldı. sekizden altı çıktı, iki kaldı. iki yüz on yedi. Evet, altıdan sekiz çıkmaz. Yine komşumuzdan aldık. on altı oldu. on altıdan sekiz çıktı, sekiz kaldı. Komşuya verince bir kaldı. birden yedi çıkmaz. Komşumuzdan aldık. on bir oldu. on birden yedi çıktı, dört kaldı. Burası da komşuya verince beş, dört oldu artık. dörtten iki çıktı, iki kaldı. iki yüz kırk sekiz. sıfırdan sekiz çıkmaz. Komşumuzdan aldık. on oldu. ondan sekiz çıktı, iki kaldı. Komşuya verince beş kaldı. beşten dört çıktı, bir kaldı. beşten bir çıktı, dört kaldı. dört yüz on iki sonucumuz. beşten iki çıktı, üç kaldı. Bakın sıfırdan bir çıkmaz. Komşumuzdan alınca burası ne oldu? on oldu. ondan bir çıktı, dokuz kaldı. Komşuya verince altı kaldı. altıdan altı çıktı, sıfır kaldı. Yani doksan üç bizim sonucumuz sevgili öğrenciler. Sıfırın değeri yok. Evet, burada da işlemleri eşleştirin diye söylemiş. yedi yüz altmış sekizden dört yüz on üç çıkartıyorum sevgili öğrencilerim. Bakın burada yaptım. Şöyle. sekizden üç çıktı beş, altıdan beş çıktı beş, yediden dört çıktı üç yüz elli beş. Bakın eşledim buraya. Lütfen sizler de eşleyin. altı yüz yirmi yediden beş yüz kırk üç burada bakın. Şurada çıkarma işlemini yaptım. yediden üç çıktı dört. ikiden dört çıkmaz. on ikiden dört çıktı sekiz. Komşu verince beş kaldı. beşten beş sıfır seksen dört. Bunu da bakın eşledim.
dört yüz on ikiden üç yüz kırk altı çıkacak. Bunun da işlemi bakın şurada. Evet. ikiden altı çıkmaz. on ikiden altı çıktı. altı kaldı. bir verince sıfır kaldı. sıfır. O da komşudan aldı. on oldu. ondan dört çıktı. altı kaldı. Komşuya verince burada üç kaldı. üçten üç çıktı. sıfır kaldı. Yani altmış altı. Bunu da bakın ne yaptım sevgili öğrencilerim? Eşledim. Sonra iki yüz doksan altıdan yüz yetmiş üç. Onun da işlemi burada. Kalemi değiştireyim. Evet. altıdan üç çıktı. üç kaldı. dokuzdan yedi çıktı. iki kaldı. ikiden bir çıktı. bir. yüz yirmi üç kaldı. Bakın bunu da eşledim burada. Son olarak da üç yüz kırktan iki yüz seksen bu işlemi de burada. sıfırdan dört çıkmaz. Komşudan aldık. on oldu. ondan dört çıktı. altı kaldı. Komşuya verdik üç kaldı. üçten sekiz çıkmaz. on üçten sekiz çıktı. beş kaldı. Komşuya verince iki kaldı. ikiden iki çıktı. sıfır kaldı. Burada da elli altı sonucumuz var. Onu da sevgili öğrencilerim bakın elli altıyı ne yaptım? Buradan eşleme yapmış oldum. Evet, işlemleri yapınız doğru ve yanlış olarak D ve Y yazın demiş. iki yüz seksen dokuzdan yüz altmış dört çıkartıyorum. Bakın çıkarttım. dokuzdan dört çıktı beş. sekizden altı çıktı iki. ikiden bir çıktı bir. yüz yirmi beş. Sonucumuz da yüz yirmi beş. Doğrudur yazdım. B'ye geliyorum. Onu da burada yaptım. sekiz yüz otuz beşten altı yüz yirmi bir çıkacak. beşten bir çıktı dört. üçten iki çıktı bir. sekizden altı çıktı iki yüz on dört. Bakın işlemi üç yüz on dört yazmışlar. Burada yanlışlık olmuş. Yanlışın y'si burada. Sonra üç yüz otuz beşten yüz kırk üç çıkartıyorum. beşten üç çıktı iki. üçten dört çıkmaz. Komşudan aldım. on üçten dört çıktı dokuz. Burada iki kaldı. ikiden bir çıktı bir. yüz doksan iki sonucumuz. Buraya yüz seksen iki yazılmış sevgili öğrencilerim. Yanlış Y olacak. Evet, dört yüz kırk beşten üç yüz yirmi dört çıkartacağız. Burada bakın beşten dört çıktı bir. dörtten iki çıktı iki. dörtten üç çıktı bir. yüz yirmi bir. Sonucumuz da yüz yirmi bir. Doğrudur. üç yüz on üçten yüz yetmiş üç çıkartıyorum. Bakın yan tarafta o da. üçten üç çıktı sıfır. birden yedi çıkmaz. on birden yedi çıktı dört kaldı. Burayı verince iki kaldı. ikiden bir çıktı bir. yüz kırk kaldı. İşlemin sonucu da yüz kırk. Doğrudur. D yazdım. beş yüz altmış beşten üç yüz on üç çıkartıyorum. beşten üç çıktı iki. altıdan bir çıktı beş. beşten üç çıktı iki. iki yüz elli iki. Sonuca yüz elli iki yazmış. Yanlış olduğu için Y harfini yazıyorsunuz sevgili öğrenciler. Bir pazarcı beş yüz yirmi kilogram domatesin dört yüz yetmiş sekiz kilogramını sattı. Ne kadar kaldı diyor. beş yüz yirmiden dört yüz yetmiş sekizi çıkartıyorsunuz. sıfırdan sekiz çıkmaz. ondan sekiz çıktı. Komşudan aldık. Burası on oldu. ondan sekiz çıktı. iki kaldı. Komşuya verince bir kaldı. birden yedi çıkmaz. Komşudan aldık. on bir oldu. on birden dört, yedi çıktı. dört kaldı. Komşuya verince burası dört kaldı. dörtten de dört çıktı. sıfır kaldı. Yani kırk iki kilogram domates kaldı sevgili öğrenciler. Evet, zihinden çıkarma işlemi var. Bunda iki üç farklı yöntem var. Yaparken sizlere şimdi örnekler üzerinde anlatacağım sevgili öğrencilerim. Şimdi buraya lütfen dikkat edelim. Aşağıdaki işlemler zihinden yapın demiş. doksan yediden altmış. Burada Lütfen kendinize kolay olan yöntemi yapın. Ben böyle özellikle beşten büyük olan, yani tam yüze bir iki kalanlarda veya doksan bir doksan iki olursa yuvarlama yapmanın kolay olduğunu düşünüyorum. Mesela bakın doksan yediyi yüze yuvarlıyorsunuz, altmış çıkartıyorsunuz. yüzden altmış çıkartıyorsunuz, kırk kalıyor. Yukarı üç yuvarladığımız için sonra üç tanesini çıkartıyorsunuz, otuz yedi kalıyor. Bu birinci yolumuz sevgili öğrencilerim. Ben genelde bunu daha kolay buluyorum öğrencilerime. Onlar da seviyor. Şöyle bir ikinci kısım var. dokuz onluk, altı onluk. dokuz onluktan altı onluk. Yani önce onlukları çıkartıyoruz. Ne oldu? üç onluk kaldı. otuz kaldı. yedi var burada fazla. Onu ekliyorsunuz, otuz yedi. Bu da ikinci yöntemdir sevgili öğrencilerim. Hangisini tercih ederseniz. seksen beşten kırk çıkarken bakın sekiz onluktan dört onluk çıkartıyorsunuz. dört onluk kalıyor. Yani kırk kalıyor. beşte birliğimiz var. Ekliyoruz. kırk beş yapıyor. Ee, bunu yuvarlamaya gerek yok. yedi yüzden altmışı çıkartırken burada da iki tane yöntem var sevgili öğrencilerim. Bakın yedi yüz altmış. Ee, ikinci yani çıkanı genelde yüze tamamlama. Yani altmışı yüze tamamlamak için ne yapmak lazım? kırk eklemek lazım. yedi yüze de kırk eklemek lazım. Değişmesi sonuç diye. O zaman ne oluyor sevgili öğrencilerim? altmışı kırk ekleniyor. Burası yüz oluyor. Yani yedi yüzden yüzü çıkartıyorsunuz altı yüz. Burada eklenecek olan kırkı da ekliyorsunuz altı yüz kırk. Yani bu e, benim öğrencilerimin kafasına yatan bir yöntem. E, bunu tavsiye ediyorum. E, bunu yaparsanız e, iyi olur sevgili öğrencilerim. Veya yedi yüzü bu ikinci yol, e, yedi yüzü bölüyorsunuz. altı yüz kırka altmış eklemek gibi. altmış çıkartıyorsunuz, bakın gidiyor. altı yüz kırkı da buradan bu şekilde bulabilirsiniz. sekiz yüzden seksen çıkartırken de bakın sekiz yüzü yedi yüz yirmi ile seksen diye yapıp sekseni çıkartıp yedi yüz yirmi kalır yapabilirsiniz. Veya bunu öğrencilerimin çoğu zihninde yapamıyor. Zaten yapsa direkt kafadan çıkartacak. Onun için ikinci yöntem yapıyoruz. sekseni yüze eklemek için yirmi ekliyoruz. sekiz yüze de yirmi ekliyoruz. Yani bu yirmi burada duruyor. sekiz yüzden seksene yirmi ekleyince yüz oluyor ya. sekiz yüzden yüzünü çıkartıyoruz yüz olunca yedi yüz kalıyor. Bu yirmi de ekliyorsunuz. yedi yüz yirmi oluyor. Bu da ikinci yöntem. Ben daha çok bunu kullanıyorum. İkinci sorumuz. Okulumuzda düzenlenen yabancı dil kurslarında doksan yedi öğrenci müracaat etmiş, yetmiş öğrenci İngilizce kursuna, diğerleri Almanca kursuna kayıt yaptırmıştır. Almanca kursuna kaç kişi kayıt etmiştir? Zihinden hesaplayınız. Yani doksan yediden yetmişe zihinden çıkarın diye söylüyor bize. Evet. Birinci yöntemimiz neydi? doksan yedi yüze yakın yuvarlıyoruz. yüz yapıyoruz. yüzden yetmiş çıkartıyoruz otuz. Yani on onluk, yedi onluk, üç onluk, otuz sonucunu buluyoruz. Ne yaptık? Yukarı yuvarlarken üç eklemiştik. Daha sonra bunu çıkartıyoruz yirmi yediye. Bu şekilde buluyoruz. Bu birinci yol. yirmi yediyi buluyoruz. İkinci yol sevgili öğrencilerim. doksan yedi, dokuz onluk. Burada da yedi onluk var. iki onluk kalıyor. Yani yirmi kalıyor. Fazla olan yediyi ekliyorsunuz. yirmi yedi oluyor. Bunda her iki yöntem kolay. Bu da ikinci yol. Hangisini tercih ederseniz. Gelelim üçüncü soruya. Veteriner Sermin Hanım geçen ay yüz hayvanı tedavi etti. Bu ay tedavi ettiği hayvan sayısı geçen aydan yirmi azdır. Buna göre Sermin Hanım bu ay kaç hayvan tedavi etmiştir? Zihinden bulunuz. Yani yüzden yirmiyi çıkartacağız. yüzden yirmi çıkartmak için neydi sevgili öğrencilerim? Bakın on onluk, iki onluk, sekiz onluk, seksen. Bu birinci yol. Böyle bulabilirsiniz. Veya ikinci yolumuz neydi sevgili öğrencilerim?
yüzü seksen artı yirmi gibi düşünürsünüz. yirmi çıkartırsınız. Gidince bakın ne yapar? seksen kalmış olur. Bu da ikinci yol. Üçüncü yol olarak ne demiştim? Bakın yirmiye seksen ekleyebilirsiniz. Bakın şöyle yanda göstereyim. Üçüncü yolda şöyle göstereyim. yirmiye seksen eklersiniz. yüze de seksen ekliyorsunuz. Yani çıkanı yüze tamamlamak gibi düşünün. Ne oldu bakın o zaman bu yüz olunca sevgili öğrencilerim. yüzden yüz çıktı sıfır. seksen ekliyorsunuz. sekseni buradan da bulabilirsiniz sevgili öğrencilerim. Üçüncü yol. Evet, gelelim ünite değerlendirme sorularımıza. Modellenen bloklardaki sayı kaçtır diyor. Bakın bir, iki, üç. üç tane yüzlük var sevgili öğrencilerim. Bu kaç yapar? üç yüz. on, yirmi. iki tane onluk var. yirmi. beş tane birlik beş. üç yüz yirmi beş. Cevabımız üç yüz yirmi beş. Hazır olsun diye yaptım. Uzun sürmesin diye. Okunuşu dört yüz sekiz. Bakın ne oldu? dört tane yüz, onluk sıfır, sekiz birlik. dört yüz sekiz cevabımız. üç yüz on sayısının okunuşu. Bakın üç tane yüz, üç yüz. Bir tane on, on. üç yüz on. Birliğimiz yok. üç yüz on şeklinde cevabımız. Verilenlerden hangisi doğrudur diyor. yedi rakamının basamak değeri yetmiş. Bakın yedi birler basamağında basamak değeri yedi. Bu yanlış. üç rakamının basamak değeri üç. üç bas yüzler basamağında olduğu için bunun basamak değeri üç yüzdür. üç değil üç yüz olması lazım. Bu da yanlış. altının basamak değeri altmış. altı onlar basamağında olduğu için altı tane on altmış. Bu doğrudur. Cevap C'dir. Hangisi yanlıştır diyor. yedi yüz altı sayısında yedi tane yüzlük vardı. Bakın yedi tane yüzlük doğru. Yüzler basamağında çünkü artı. sekiz yüz on dört sayısında bir tane onluk vardı. Bakın bir onluk onlar basamağında olduğu için doğru. üç yüz yirmi sayısında iki tane birlik vardır diyor. Bakın sıfır tane birlik, iki tane onluk vardır. Bakın birlik değil, bunun ne olması lazım? Onluk olması lazım. Yanlış olan C şıkkıdır. Hangisi en yakın onluğa yuvarlandığında üç yüz yirmi olur? Sevgili öğrencilerim, en yakın onluğa yuvarlamada ne yapıyorduk bizler? Onluğa yuvarlayacaksak birlere bakıyorduk. beş ve beşten büyükse sonraki onluğa bakın. bir sonraki onluk yirmi olduğu için bu ne olur? üç yüz yirmi olur. Cevabımız budur. üç yüz on dört bakın beş ve beşten küçük olduğu için aynı onlukta kalır. üç yüz onda kalır. üç yüz on iki bakın beşten küçük olduğu için birlik onlar basamağı aynı basamakta kalır. üç yüz on e, olur sevgili öğrencilerim. üç yüz yirmi yuvarlanan A şıkkıdır. En yakın yüzlüğe yuvarlandığında hangisi beş yüz olur diyor. Bakın yüzlüğe yuvarlanırken de bizler neye bakıyorduk? Bakın yüzlüğe yuvarlarken onluğa bakıyoruz. Bir altındaki basamağa bakıyoruz. dört yüz seksen altı onluğa bakıyorum. beş ve beşten büyük sonraki yüzlük. Yani dört yüzden sonraki yüzlük beş yüz olduğu için cevap A'dır. beş yüz elli dört bakın onlar basamağı beş ve beşten büyük olduğu için sonraki yüzlük. beş yüzden sonraki yüzlük ne olur? Bunun altı yüz olur. altı yüze yuvarlanır. beş yüz yetmiş iki de aynı şekilde. Onlar basamağı beş ve beşten büyük olduğu için sonraki yüzlük altıya yani altı yüze yuvarlanması gerekir. Cevap A'dır. Hangisi yanlıştır diyor. Bakın dört yüz sekiz küçüktür dört yüz yirmi beşten. O da dört yüz kırk altıdan. Burada doğru. üç yüz elli altı, üç yüz yetmiş sekiz, dört yüz, dört yüz üç. Bu da doğru. iki yüz elli bir iki yüz altmış dörtten küçük. Şu kısım doğru. Fakat iki yüz altmış dörtten yüz doksan dokuza düşmüş. Yani burada ne olmuş? Şurada bir yanlış olmuş. Bunun buradan çıkması lazım. Yanlışlık olduğu için cevap C şıkkıdır.
Hangisinin sonucu tek sayıdır? Bakın seksen üçe yetmiş yediyi topladım. yüz altmış oldu. Zaten bakın birler basamağı üç, birler basamağı yedi toplayınca on oluyor. Yani çift sayı oluyor. Bu sonucu çifttir. Bakın birler basamağı dokuz, yedi topluyorsunuz on altı yapıyor. Sonuç nedir? Çifttir. altı ile yediyi topluyorsunuz sevgilerim. on üçün üçü. Bakın birler basamağı tek olduğu için sonuç iki yüz üç. Tek olan C şıkkıdır. Burada da kuralımız neydi sevgili öğrencilerim? Bakın birisi tek birisi çift. Tekle çifti yaparsanız çift olmaz. Ne olur? Tek olur. Yine bakın çiftle teki yaparsanız sonuç yine tek olur. Ne yapmış? Tek demiş. Doğru olan burası. Tekle teki yaparsanız sonuç çift olur. Bakın tekle tek de çiftle çifti de toplarsanız sonuç her zaman ne olur? Çift olur. Burada tek yazmış, yanlış yapmış. Doğru olan B şıkkıdır. Evet, örüntüdeki soru işaretini soruyor. Bakın kırk beşten elli beşe on artmış. altmış beş on artmış. on artacak, ne olacak? yetmiş beş olacak. Çok kolay. Örüntüye uymayan on ikiden on sekize bakın altı artmış. on sekizden yirmi dörde altı artmış. yirmi dörtten altı ekleyeceksiniz. Burası ne olması lazımdı? otuz olması lazımken ne yapmış? yirmi sekiz yazmış. Yanlışlık olmuş. yirmi sekiz yanlıştır. otuz olması lazım. Evet. Roman rakamı karşılığını istiyor bize. on, on beş, on altı, on yedi olması lazım cevabımız. Evet, bir trende iki yüz on beş yolcu var. Trene ilk durakta kırk altı, ikinci durakta otuz beş kişi binmiş. Son durumda trende kaç yolcu oldu? iki yüz on beş. kırk altı kişi ekledik. Kaç oldu? Bakın altı, beş, on bir. Elde var bir. dört, bir daha beş. Bir de elde altı. ikiyi indirdik sevgili öğrencilerim. iki yüz altmış bir kişi. E sonradan otuz beş kişi daha binmiş. otuz beş daha ekliyorum ikinci. beş, bir daha altı. altı, üç daha dokuz. iki yüz doksan altı. Son olarak iki yüz doksan altı olur. Hangisi yanlıştır demiş sevgili öğrencilerim. Topluyoruz şimdi. altı, altı daha on ikinin ikisi elde var bir. iki, iki daha dört. Bir de elde beş. Güzel. Elde bitti. altı, üç daha dokuz. Doğru bakın. Gelelim buraya. beş, üç daha sekiz. Tamam. yedi, sekiz daha on beşin beşi elde var bir. dört, bir daha beş. Bir de elde şunun altı olması lazım. Burada yanlışlık yapılmış. Diğeri de zaten bakın beş, altı daha on birin biri elde var bir. bir, sıfır daha bir, bir de elde iki doğru. altı, üç daha dokuz. Burası da bakın doğrudur. Soru işareti. Bakalım. altı, bir daha yedi. yedi, yedi daha on dört. Elde var bir. dört, iki daha altı. Bir de elde yedi. yedi yüz kırk yedi. Buraya yazdık. Tekrar topladım. yedi, altı daha on üçün üçü. sekiz, dört daha on iki. Bir de elde on üçün üçü. Elde var bir. yedi, bir daha sekiz. Bir de elde dokuz. dokuz yüz otuz üç bizim aradığımız cevaptır. İşlem sonucunu soruyor. Yapalım. altıdan dört çıkardık iki. dokuzdan iki çıkardık yedi. altıdan bir çıkardık beş. beş yüz yetmiş iki aradığımız cevaptır. Sonucu farklıdır hangisinin diye soruyor. Bakalım beşten yedi çıkmaz. Burası on beş oldu. Komşudan aldık. on beşten yedi çıktı sekiz. Burada altı kaldı. altıdan beş çıktı bir. beşten iki çıktı üç. Burası üç yüz on sekiz. Buraya geldik. üçten beş çıkmaz. Komşudan aldık on üç oldu. on üçten beş çıktı sekiz. Burası komşuya verin sekiz kaldı. sekizden yedi çıktı bir kaldı bakın. dokuzdan altı çıktı üç kaldı. üç yüz on sekiz. Gelelim buraya. dörtten üç çıktı bir kaldı. altıdan iki çıktı dört kaldı. yediden dört çıktı üç kaldı. Burası üç yüz kırk bir.
Sevgili öğrencilerim bakın üç yüz on sekiz, üç yüz on sekiz farklı olan nedir? C şıkkı üç yüz kırk birdir sevgili öğrencilerim. Evet, ikinci ünitemize geldik. Bu soruda inşallah bir sonraki dersimizde çözelim sevgili öğrencilerim. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.